Keremü'l-Usûl Sîğası. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin Adem ve Havva aleyhisselamdan itibaren kendi anne ve babası olan Abdullah ve Amine radıyallahu teala anhumaya varıncaya kadar bütün anne ve babalarının şerefli ve keremli olduğunu ifade eden bu siganın fazileti cidden büyüktür. Bunu çok okumak Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin özel sevgisini kazandırır.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كريم الآباء والأمهات.